It's big. Close close big.
Amına koyayım kafama kafama yedim ya.
Rush'ı kestik en azından, daha oynamazlar burayı. Abi bu vuruş işte sahte bir vuruş ya. Adamın <laughs> pova bak.
Oğlum o nasıl pov yani, ben onu anlamış değilim. Ben seni bir cross'u kopyalayayım ya.
Bu adamın cross'u kopyala kanka gayet.
<laughs> Oğlum bak bak hele hele.
Ya prenses kız mı peki?
Hangi bizdeki prenses mi? Hocam bence değildir.
Değildir ya. Hadi oğlum bir tane de glass.
Kuruyor.
Bam.
Of.
Oo, oo. Tamam. Ses verdi mi yeşil?
Verdi.
Geri zekalı. Ses vermese alır biliyor musun? Aa ama. Karşıda sıkıntılı. Ses verip nasıl oraya
Ses verdi bir de ha. Zıpladı baktı. Görmedi.
C T'ye bak Allah'ım.
Kör oldu öyle. Kapattı gözlerini, görmedi. Ya midden pushladım ben ya.
Hiç takip etmedim onu ya. En kötü.
Amına koyayım ya. Mid dolu, mid dolu. Kenan'ı izliyoruz. Geliyor yakın. P doksan adamlarda.
Aa oğlum bu ne ya?
E dedin valla gerek yok dedin yani.
Ya Valo sanki çok iyi bir oyun ya. Valo da ayrı deli ediyor.
Ya
Valo'da da one tap atıyor herkes.
oyuncular Japondur bence ya.
Aynen.
Götümden mermi yedim. Long var. Short sende Kenan. Of of of. Oğlum yeşil ne yaptı öyle?
Ne yaptı? İğrenç oynadı.
Çok kötü. Çok kötü.
Oynuyor mu short?
Short oynamıyor.
Oynar oynar oğlum. Niye oynamaz?
Gelmedi oğlum.
Nerede bekliyorlar bu lavuklar? Allah kahretsin. Mid pushing. Oğlum ben de çok
Ya anasını satayım, bana geldi ateş et.
üç ve üç. Short. Ben short duydum gibi oldu seni izlerken.
Ben de duydum, geri geldim.
B. One more B.
Adam bana ateş ediyor oğlum.
Kanka kız kanka kanka kız kız. Kanka kız kanka. Kanka ben oynamıyorum.
Ya anasını satayım.
Yapma. Tövbe tövbe. Niye böyle şeyler yazıyorlar ya?
Long long. Long long.
Long guys.
Side. Oğlum. Bari bir insan yazar oğlum A F K diye.
Aa, acıdı vurmaya.
Oğlum ama Double door'da bir tap attım, one tap.
Double door'u şimdi izle. Bak oynayamadılar. Oynar bir üzerine.
Abo.
Abo rastgele mermi adamın kafaya gitti.
<laughs> Abo.
Mermi sekti adamın kafaya gitti valla.
Short. Low H P.
Short short short. En az iki short. Short.
Amına o, o nasıl bir silah ya?
Anam o ne ki? Var daha. El al bıç.
Ya yürü. iki dolarlık bıç mı alacaksın?
B döndüler. Testo Taylan. Ohoho!
Oğlum çizdirdik bir de prenses çizdi. Allah'ım ya.
Yaran sesten bıç yiyenler var. Long one dead.
Middle. Maybe short.
Short geliyormuş.
Abi aldım kaçtım.
Short'ta hiç kimse yok.
Geliyorum short'a, geliyorum yardım.
How are you?
Long alsana sen.
How are you diyor ya.
Sen long alsana.
Ben long oyuncusuyum değil mi ya?
Bomba atıyor aman bana.
Short.
Yeah. Nice, nice fucking flash.
Oh, sorry, bro. Nice fucking bro.
One suicide.
Shut up.
Amına koyayım.
Neydi atamayanlar var da. Kanka oynayın ya.
Ben ne yapayım dayı? <laughs> P doksan girdim avukla, bir tane aldım, diğerine döndüm, tam vuracağım. Bizim adam bana ateş ediyor ya.
Senin adam sana ateş etmemiş ama ağır.
Karakter yavaşladı. Etmemiş. Ben bilmem. Benim karakter yavaşladı.
Karşıdan e, yemiş.
Oğlum mallar mı bizimkiler? Short'ta yine tekiz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Amına koyayım işte. Sıçtım altıma sıçtım.
Oğlum. Nasıl ya? Hepsi aynı anda long'u saldı mı gerçekten? Boş mu abi bura?
Burası. Boş boş. Ya oğlum. Kit yok, bir şey yok.
Hepsi trollediğini hissediyorsun ve bütün oyun zevkini sikiliyor yani.
Aha nerede Eyüp ya? Eyüp nerede ya?
Eyüp nerede abi?
<laughs> Eyüp nerede?
Yani çağırın Eyüp'ü. İlla sövdürteceksin yani. <laughs>
İlla sevdiğimizde. Ya ver ya.
Bura oyun oynamamış.
Uf.
Bura, bura oyunu trollüyor.
Ne oluyor aman kuzum patates çuvalı.
Keşke bıçak atsaydım. Helal.
Oğlum ne yaptım lan ben orada?
Elim soğuk abi. Elim soğuk abi.
Neyse Allah'tan bir kill aldı adam ya. Oğlum nasıl oynadı da öyle canım az bıraktı ya.
Bırak orospu çocuğu ya. Ananı.
Oğlum ben mi önden gideyim? Bombayla. Attım bombayı. Bomba short'ta attım.
Б чисто. Б clear.
Beklerim infosu. Eskiden S D'ydı da dayı. Şimdi bitti o.
Kaçtı araya. Kenan önümden çık.
Ya ananızı öldürürüm sizin. O nasıl vuruşlar ya?
Ya şimdi amına.
Aynen aynen. Aynen.
Ya ananı öldürürüm.
Ben de öleceğim ki bu arada kaldım.
One short.
Amına koyayım, amına koyayım. Şu, şu nasıl atıyorduk ya? Şuradan şöyle mi atıyordu? İyi lan, kapatmışız hemen.
Lower.
Lover var, lover. Bombayı açığa kurdum.
Short.
Ya hile amına koyayım ya.
Ya.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Oğlum yine kaldık burada tek başımıza ya.
Hadi kanka gidin ölün de bitsin hadi ya.
Amına koyayım, her yerden adam geliyor ya.
Cheat. Adamın her prefire'ı nişan hilesinden bilirim bu adamı da. Yani quit'e basılır bu oyuna ya. Bu oyuna quit basılır, güzel oyun.
<laughs>
Güzel oyun kanka, quit basılır yani bu oyuna.
Ay, ay, ay. Kardeşim ya.
Bayağı iyi oyun yapmışlar, helal olsun, quit basılıyor böyle çıkılıyor, güzel oyun.
Neyse ben takımda dediğim gibi M V P oldum.
Bayağı iyi oyun, quit'i basar siktir olup giderim böyle oyunda amına koyayım ya.
<laughs>